Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Gül. Bu videomuzda çalışma izni iptal edilen yabancıların yasal haklarından bahsedeceğiz. Yani yabancı personel çalıştıran işverenlerin dikkatine. Eğer personelinizi işten çıkarırsanız ya da personeliniz istifa ederse tıpkı Türk çalışanlarda olduğu gibi bir takım yasal sorumluluklarınız olduğunu bilmeniz gerekiyor. İş yerinizde en az bir yıl çalışmış yabancı personellerin kıdem ve ihbar tazminatı hakkı doğar. Kanuna göre yabancı ve Türk personeller için ihbar ve kıdem tazminatı hakları aynıdır. Kıdem tazminatından faydalanabilmek için yabancı personelin iş yerinde bir yılı doldurmuş olması ve işine işveren tarafından son verilmiş olması gerekiyor. Yani yabancı personel eğer kendisi istifa ederse kıdem tazminatı talep edemez. İhbar tazminatından da kısaca bahsedelim. İhbar tazminatı yabancı çalışanın ve işverenin haklarını karşılıklı olarak korumak için var olan bir haktır. Bir yabancı personelin ihbar tazminatı talep edebilmesi için aynı iş yerinde en az 6 ay çalışmış olması gerekir. İşveren eğer personelin ihbar süresi bitmeden sözleşmesine son verirse bu durumda ihbar tazminatı ödemek zorundadır. Bu arada Çalışma Bakanlığı yabancı personelin çalışma izni uzatma başvurusunu kabul etmezse burada istisnai durumlar doğar. Bakanlığın red gerekçesi eğer şirketin mali veya diğer işleriyle ilgili ise bu durumda işverenin yükümlülüğü devam eder. Fakat farklı bir gerekçeyle reddedilen başvurularda işverenin ihbar tazminatı ödeme yükümlülüğü ortadan kalkar. Buna rağmen yine de işveren kıdem tazminatı ödemekle yükümlüdür. Yabancı personel kendi istifa ettiği durumlarda da bazen istisnai olarak kıdem tazminatı hakkı bulunur. Örnek vermek gerekirse işin niteliğinden kaynaklı olarak personelin sağlığı tehlikedeyse, personel emekli olmuşsa veya hayatını kaybetmişse kıdem tazminatı hakkı doğar. Ayrıca personel kadınsa, evlenirse ve bir sene içinde işten ayrılırsa yine kıdem tazminatı hakkı bulunur. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi ve güncel içeriklerimizden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.